Merhaba, ben Damla. Mana'nın kurucusuyum. Mana, kırılgan topluluklar için sürdürülebilir gelir modelleri yaratan bir sosyal girişim aslında. Şu anki ana gelir kaynağımız da tekstil perakendecisi markalarla işbirlikleri yapıyoruz. Onların tekstil atık ve artıklarını alıyoruz. Upcycle tasarım geliştiriyoruz Mana olarak ve sonra Türkiye genelindeki kadın kooperatiflerinde bunları ürünleştiriyoruz ve nihai ürünü tekrardan atık sahibi markaya teslim ediyoruz. Aslında 2018 yılından beri varız ama artık bu programa dahil olup da, bu tür bir programa dahil olup da özel sektördeki kurumlarla bir araya gelip işbirlikleri geliştirebilecek potansiyeli ve altyapıya sahip olduğumuza emin olduk. Ve o arada bir açık çağrı çıktı ve sonra biz de programa başvurduk aslında. Ayrıca artık birlikte çalıştığımız kooperatif sayısının artması ve birlikte çalıştığımız marka sayısının da artması neticesinde artık sosyal etki ölçümümüzün de yapmak istediğimize karar verdik. Hem sürdürülebilirliğimizi kılabilmek hem de iyileştirmelerimizi daha temel bir yerden yapabilmek adına. Dolayısıyla programın verdiği bu faydayı da gözeterek aslında başvurduk. Aslında birçok kurumla görüşme fırsatımız oldu burada. Hem aslında katılımcı olan startuplarla da birlikte işbirlikleri yaptık. Hem de onun dışında programa katılan Sun Tekstil'le de işbirliği sürecindeyiz şu anda. Şimdi ziyaretlerimiz karşılıklı başlayacak. Birlikte işte atıklar ve birlikte nasıl proje geliştirebiliriz'i konuşuyor olacağız. Hatta program katılımcılarından ve bizim de üretici ağımızdan biri olan Harmoni Kadın Kooperatifi de bu projeye dahil olacak ve üçlü bir işbirliği şeklinde bunu duyurmayı planlıyoruz. Ya bu bizim için çok iyi bir challenge oldu aslında. Birçok firmayla bir arada bulunmak ve hepsine teker teker Mana'yı anlatmak ve gelen sorular karşılığında bizim de düşünmemize çok olanak sağladı. Ve çok fazla iş geliştirme yaptık. Çünkü bu zamana kadar ilişkilendiğimiz kurumlar ve kimseler genelde aslında bizi zaten bilen, bir şekilde duyan kimselerdi. Ama burada bir arada oluyor olmak, ilk defa Mana'yı anlattığımız bir insanda nasıl bir karşılık buluyor ve nasıl soru işaretleri yaratıyor, bu tarafı deneyimlemek açısından çok kıymetliydi. Öte taraftan bir de o bahsettiğim etki ölçümü tarafımız vardı ve orada da hem atık tarafında hem de birlikte çalıştığımız kooperatiflerde nasıl bir etki ölçümü yapabiliriz ve nasıl bir tabana oturtabiliriz bu kısmı gibi KUSIF ekibiyle birlikte başladık aslında. Henüz süreç tabii ki devam ediyor ama işte soru setlerimizi oluşturduk, neyi hedeflediğimizi, amacımızın ne olduğu, nasıl iyileştirebileceğimiz gibi konuları derinlemesine çalışmaya başladık.
En anlamlı şey sanıyorum ki bu etki ölçümü kısmı oldu. Çünkü biz burada nereden başlayacağımızı ve nasıl bir yol almamız gerektiğini hiç bilemedik. Yani hep bir aklımızda soru işaretimiz vardı. Ama şimdi bu programla birlikte girişi yaptık ve birlikte soru setlerini oluşturduk ve birlikte ilerliyoruz. Dolayısıyla birlikte olmayan, bilen biriyle beraber ilerleme kısmı çok kıymetliydi bizim için. Çok temel, yani sağlam bir yerden de devam ediyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü hakikaten yani birçok ilişkiyi geliştirmek anlamında çok kıymetliydi. Mana dışında diğer bu toplulukta var olan, bu PartnerUp'ta var olan girişimler de çok kıymetli girişimler ve onlarla bir arada olmak da, onlardan ilham almak da çok çok kıymetliydi. Onları dinlemek ve bir şekilde sohbet etmek ve ilişkilenmek. Öte taraftan tabii ki birçok markayla bir araya geliyoruz ve normalde belki de toplantı alamayacağımız markalar bunlar. Dolayısıyla onlarla sohbet etmek ve onlara kendi markanızı anlatma ihtimaliniz de çok çok kıymetli. Ve dediğim gibi aslında orada bir challenge oluşuyor ve onların feedbackleri karşılığında burada yapma ihtimaliniz olan iş geliştirmeler ya da işinize dış bir gözden bakma ihtimali çok güzel. Bir de tabii ki bahsettiğim etki ölçümü kısmı var. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca bir de PartnerUp kapsamında Gülşah Seyhan'la bir araya geldik ve benim mentörlüğümü yapıyor şu anda. Kendisiyle henüz sadece ikinci görüşmemiz oldu aslında ama müthiş bir şekilde gidiyor ve hem Mana'yı anlayış şekli hem dış bir gözden, çünkü aslında tarım ve gıda sektöründe kendisi ama ona rağmen hem sektöre çok hakim olduğu için hem de dış bir gözden bakarak böyle çok farklı yorumlar getirip de iş geliştirmemiz kısmında çok olanak sağlıyor. Dolayısıyla bunların hepsi çok iyi geldi bize Mana olarak. Süreç boyunca da epey keyifliydi yani ve herkese tavsiye ederiz bu yüzden. Çok şey değişti <laughs> öncelikle. Ya şöyle, Mana'nın kurgusunda daha kapsayıcı nasıl olabiliriz diye düşünmeye başladık aslında. Hem etki alanımız, yani hem birlikte çalıştığımız topluluklar tarafında hem de aslında yaptığımız işler ve işbirlikleri tarafında. Biz en temelde tekstil perakendecileriyle sadece çalışıyorduk ama şu anda geldiğimiz noktada üçlü işbirliklerine doğru evrilmeye ve atıkları başka bir firmadan alıp çıktığı başka bir firmaya vermeye ve karşılıklı anlaşma halinde de böyle daha fazla yere değebileceğimiz ihtimaller yaratmaya başladık. Bu hem aldığımız mentörlükler sayesinde oldu hem de aslında birebir de görüştüğümüz firmaların bize sorduğu sorularla şekillenen bir şey oldu. Dolayısıyla yani iş modelimiz daha kapsayıcı bir yere geldi.
Aslında şöyle bir, yani bu etki ölçümünü ölçümlemeye devam ediyoruz. Bu süreci tamamlamayı planlıyoruz önümüzdeki 3 ile 6 ay arasında aslında. Ve eş zamanlı olarak da aslında burada artık tohumlarını ektiğimiz ve görüşmelere hafif hafif başladığımız markalarla projeler daha ayakları yere basar bir şekilde ve anlaştığımız bir sürece evrilmesini planlıyoruz. Bu şekilde.